Herkese merhaba arkadaşlar, herkese selam. Geçen gün ilişkiler astrolojisi ile alakalı e, başlattığım seri videoların ikincisini çekiyorum şu anda. Çok mesaj gönderdiniz bana, çok ilginizi çekmiş, teşekkür ediyorum. <clears throat> Küçük küçük videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi sinastri haritalarında, yani ilişki uyum analizlerinde gözden kaçan bir detay var. İlişki uyum analizi yapılırken e, iki kişinin haritası üst üste koyulur ve bu iki kişinin ortak enerjisine, ortak uyumuna bakılır. Buraya kadar okey. Fakat burada bir eksik var. Bunun öncesinde de haritaların teker teker detaylı bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Neden? Çünkü bir kişinin kişiliğini, yönelimlerini, motivasyonlarını, duygusal ihtiyaçlarını, ilişki tipini, ilişkiden ne beklediğini, sevmekten ne anladığını, nasıl karar verdiğini vesaire bunları görebilmemiz lazım. Bunları gördükten sonra ancak ve ancak iki harita üst üste koyulup ilişki uyum analizi yapılabilir. Şimdi burada vereceğim bilgiler biraz teknik, biraz astroloji öğrencilerime ya da astroloji öğrencilerine yönelik ya da astroloji bilgisi olan, en azından kendi haritasına hakim olan arkadaşlarımız için çektiğim bir video. Ama tabii ki bilmeyen arkadaşlar da bu videolarla belki bir giriş yapıp kendini geliştirmek isteyebilirler. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi burada mesela örnek olarak önümüzde bir harita var. Bu da yine benim açtığım herhangi bir uydurduğum haritalardan bir tanesi. Diyelim ki bu bir sinastri uyum analizinin taraflardan birinin haritası olsun. Bir erkeğin haritası olsun bu. Şimdi bu haritaya baktığımızda sinastri yapacağız ya, önce tek tek bakmamız lazım. İlişki tipine bakıyoruz. İlişkiden ne anlıyor? Kadından ne bekliyor? Duygusal yapısı nasıl? Bağlanma duygusu var mı? Yok mu? Önce bunlara bakmamız lazım. Ki önce kişiliğin yönelimini anlayabilelim ki ilişki içerisinde nasıl davranabileceğini görelim. O yüzden bu çok önemli. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Erkek haritası. Baktım hemen burada Güneşi Koç'ta. Yükselenine baktım Aslan'da, ayına baktım Aslan'da on ikinci evde. Bu tamamen direkt olarak flörtöz bir yapıyı gösteriyor. Aslan var, ay Aslan, yükselen Aslan, Güneş Koç, Venüs kavuşum vesaire. Bu flört etmeyi seven bir erkek haritası. Çok basit tabii ki de harita analizi çok daha detaylı yapılır ama ben tabii ki çok yüzeysel size ifade edebilmek amaçlı yapıyorum. Venüs ateş grubunda gelmiş. Ateş grubu burçları hangileri? Koç, Aslan, Yay. Venüs Koç'ta gelmiş. dokuzuncu evde yayın evinde gelmiş ve Güneş'le kavuşmuş ve e, Uranüs'e tam karşıt yapmış. Bakın yirmi bir derece Venüs, yirmi bir derece terazi. Tam partil yüz seksenlik karşıtlığı var arkadaşlar. yüz seksen derece birbirine. Bu ne demek? Venüs ateş grubunda olduğunda hem bulunduğu burç itibariyle ateş hem de bakın bulunduğu ev itibariyle yay burcunun evinde olduğu için ateş ateş oluyor. Yani duble bir efekt oluyor. Ne oluyor Venüs ateş grubunda olduğunda arkadaşlar? Yani Venüs ateş grubu, Koç, Aslan, Yay grubu, ateş grubu. Ne oluyor? Daha kişi ateşli bir duygusallığı oluyor. Duygusal yönelimleri çok ihtiraslı oluyor.
Çok ilişki yaşamaya odaklı, çok flört odaklı. Mesela Aslan, Venüs Aslan çok flört odaklı, çok hızlı ilişkiye girip çıkabilen mesela Venüs Koç ya da çok ım, heyecanlı ve maceracı Venüs Yay gibi. Buranın ortak teması şudur. Burada aşk ve ihtiras duygularını yaşamak ister Venüs Ateş grubundayken. Yani aşık olmak ister, flört etmek ister, ilişkiye başlamak ister. Çok heveslidir. Hevesi bitince gider ama genellikle. Çok ateşli bir Venüs'tür bu, bu anlamda. O yüzden bu Venüs'e sahip olan özellikle de bu tip haritalarda biraz bağlanma problemi olur. Bağlanma korkusu olur. Bakın burada Venüs, Güneş kavuşum, Uranüs karşıtlığı var. Aslında sevgi konularında ne kadar dengeyi kaybetmeye müsait olduğunu, denge kuramadığını, bağlanma korkusu. Şimdi Venüs-Uranüs karşıtlığı bağlanma, yani özgür ilişki denir ama bu özgür ilişkinin arkasında aslında bağlanma korkusu vardır. Yani bu kişinin bağlanmaktan korktuğunu ve ilişkileri yine Aslan, Koç ve Yay ateşli bir şekilde yaşamak, çok derinleşmek istemediğini bu anlamda görüyoruz. Çünkü bakın burada bir Neptün açısı da var. Yani hayal kırıklığı yaşama korkusu. Bu tabii ki psikolojik eğilimleri de gösteriyor gibi gibi örneklendirebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Ee, dediğim gibi bu da ikinci videom olsun. Ee, eğer daha video isterseniz çekerim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar. Çok sevgiler. Bay bay.